Yeni dönem 2026'da büyük sıfırlanmayla başlıyor. 14 Şubat'ta gökyüzünde bu değişimin imzası atılacak. Satürn ve Neptün, zodyaktaki ilk burç olan Koç'un 0 derecesinde kavuşacaklar. Adeta bir devir teslim gibi enerji yön değiştirecek. Bu sıradan bir değişim değil, sıfırdan bir başlangıç. Satürn form veren enerjidir. Sınır koyarak bir gerçeklik yaratır. Neptün ise bilinç dışını, sezgisel olarak akan ilahi bilgiyi, ilahi ilhamı temsil eder. Bu ikisi Koç burcunun 0 derecesinde, yani başlatan enerjide buluşacaklar. Yeni bir gerçeklik şekilleniyor artık diyebiliriz. Yeni bir bebek doğuyor. Şüphesiz bu yeni gelen de kolektifin ortak hafızasından akıyor ama eskiden deneyimlediklerimize hiç benzemiyor. Oyun yeniden kuruluyor da diyebiliriz. Merhaba, geçen hafta bitirirken bıraktığım yerden devam ediyorum. 2025'i nasıl kapatıyoruz ve 2026 yılında bizi neler bekliyor? Bunlara bakacağız. Her sene bir yıl biterken doğal bir akış gereği geride bıraktığımız yılın muhasebesini yaparız, öyle değil mi? Ama 2025'in muhasebesini çok daha yoğun, derin yaşadık, hala da yaşıyoruz. Çünkü 2025 hem geçiş hem de bir kapanış yılıydı. Özellikle de yılın son ayları. Geçen videoda da söylemiştim, Kasım ayı kapanışın da kapanışıydı adeta. Bir dönemi kapatırken içimizde, kendi karanlıklarımızda detaylı bir gözden geçirme yapmaya zorladı bizi. Akrep enerjisini hem Uranüsyen Akrep yeni ayıyla hem de Akrep'teki Merkür Retrosu'yla dibine kadar hissettik. Çoğumuz adeta içinden geçtik bu karanlığın. Çok sevmesek de bu da bir deneyimdir ve yaşanması gerekir zaman zaman. Ve içinde bulunduğumuz süreçle de çok bağlantılıydı. Ne demiştik geçen videoda? Güzel, temiz kapanışlar yapalım ki ferah başlangıçlarımız olsun. Yeni dönem diye dillendirdiğimiz yeni kolektif iklim diyelim isterseniz buna. 2026 yılının ikinci ayında, Şubat ayında bir sıfırlanma etkisiyle başlıyor. Zodyak'ın ilk burcu olan Koç burcunun 0 derecesinde adeta bir devir teslim gibi enerji yön değiştirecek. Bu sıradan bir değişim olmayacak. Sıfırdan bir başlangıç olacak. 2026 bize inisiyatif kullanmaktan bahsediyor çokça. Kendi hayatımızın lideri, şekil vereni, seçim yapanı ve kararlarımızın arkasında duranı olmamızı talep ediyor. Bu yönde değişimden geçirecek bizi. Çünkü kolektif iklim değişirken bireysel bazda da sorumluluk almamız gereken yerler var.
Muhtemelen oldukça hızlı bir yıl olacak. Buralara da geleceğim. Tüm etkileri tek tek birlikte anlamaya çalışacağız. Bu videoya sığmazsa bir sonrakinde de devam edeceğiz. Bu kanalda astrolojiyi de zaten bu bakış açısıyla kullanıyoruz. Tekamül yolculuğumuzu şekillendiren zaman enerjisi, zamanın ruhu bizi nerelerden destekliyor, nereye götürmeye, evriltmeye çalışıyor, hangi kolektif etkinin içinden geçiriyor, bunları anlamaya çalışıyoruz astrolojinin bilgeliğinde. Mesela takip edenler hatırlayacaktır. Geçen yıla girerken daha sonbahar aylarından birlik bilinci üzerinde yayınlar yapmaya başlamıştım. 2025 yılına girerken parçadan bütüne birlik bilinci atölyelerinde buluşmuştuk. Çünkü havada müthiş bir balık enerjisi vardı o zaman. Bütünden bakabilme zamanıydı. Parçada göremediğimizin bütünden bakınca anlam kazandığını deneyimlediğimiz bir döneme girmiştik. Ama balık aynı zamanda çözülme, dağılma demektir. Bütünün içinde, büyük resimde erimeyi de göze almak demektir yeri geldiğinde. Astrolojik arketiplerle kahramanın yolculuğunda kaynağa dönüş makamıdır balık. Tabii yaşarken bu kadar dağılmak, bu denli çözülmek zorunda kalmak bizi biraz depresif de yaptı. İsteksizliği, halsizliği körükledi. 2026 başlangıç enerjisini taşıyor, tam tersine. Hem de ne başlangıç. 2026 diyor ki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ve hızla değişecek. Geçen yıl Plüton'un Kova burcuna girmesiyle birlikte güç tanımını değiştirecek olan etki zaten başlamıştı. Biz bunu gözlemlemeye başlamıştık. Ama geçen yıl retrolarla ileri geri hareketleriyle Oğlak Kova arasında geçti, gitti geldi ama bu yıl tam anlamıyla Plüton Kova burcuna yerleşti artık. Güç kapitalden çıkıp bilgiye, veriye döndü. En çok bilgiyi de yapay zeka topluyor, arşivliyor diyelim. Zaten Kova dijital dünya demektir. Kolektif etkilerde, kolektif bir bilinçte bir yerde buluşmak demektir. İşte bu dönemde veri tabanı kimin elindeyse, yani suyun başında kim varsa güç ona geçecek. Ve biz ne kadar direnirse dirensin eski sistemlerin çöktüğüne tanıklık edeceğiz. Plüton güç tanımının yanı sıra ölüm kavramını da içinde, tabiatında taşır. Yeniden doğmak için, yeniden başlamak için önce ölmek gerekir. Geçen yıl bunca balık etkisiyle, enerjisiyle hayatımıza giren çözülme, hatta çürüme bu sebeple çok çarpıcıydı.
Dikkat edin, şöyle bir hatırlamaya çalışın yaşadıklarınızı, farklı bir bakış açısıyla değerlendirin, o zaman siz de göreceksiniz. Bu kadar da olmaz dediğimiz her şey son zamanlarda oluyor. Eski yapılar, alışkanlıklar, kurumlar, bazen de değerler kendi kendini adeta imha ediyor. Onlara olan inancımızı da yıkıyor. Ölüm ve yok oluş böyle gelir. Dağılma, bozulma ve çürüme aşamalarıyla gelir. Biz bunu gözlemliyoruz hem kolektifte hem bireysel hayatlarımızda. Değişim kaçınılmazdır ve bu yıl yeni bir başlangıç gümbür gümbür geliyor, tüm insanlık için geliyor. 14 Şubat günü gökyüzünde bu değişimin adeta imzası atılıyor. Satürn ve Neptün zodyaktaki ilk burç olan Koç'un 0 derecesinde kavuşacak. Burası gerçekten bir sıfırlanma noktasıdır. Burayı başlangıç meridyeni gibi düşünebilirsiniz. Varoluşsal bir resetlenme dönemi de diyebiliriz buna. Diğer astrolojik göstergeler de buna hem destek hem de yön verir şekilde değişiyor. Önce bu kavuşumun hangi göksel arketiplerde gerçekleşeceğine bakalım, anlamaya çalışalım. Satürn form veren enerjidir. Sınır koyarak bir gerçeklik yaratır. Neptün ise bilinç dışını, sezgisel olarak akan ilahi ilhamı temsil eder. Bu ikisi Koç burcunun 0 derecesinde, yani başlatan enerjide buluşacaklar. Yeni bir gerçeklik şekilleniyor artık diyebiliriz. Yeni bir bebek doğuyor. Şüphesiz bu yeni gelen de kolektifin ortak hafızasından akıyor. Ama eskiden deneyimlediklerimize hiç benzemiyor. Oyun adeta yeniden kuruluyor. Bunu ürkütücü bulabilirsiniz ama şöyle bir düşünün. Bugünkü alışkanlıklarımız, değer yargılarımız, yaşam tarzımız da zaten kolektif bir şartlanmadan ortaya çıktı. Buna göre bir düzen kuruldu ve deneyimlendi. İnsan evladı kurulu düzenine bağlıdır, değişsin istemez. İçinde yaşarkense sürekli şikayet eder. Ama elinden alınınca kıyametleri koparır. O zaman bit pazarına nur yağar. Bunlar bizim doğal reflekslerimiz. Yeni gelen enerji de kolektif bilinçten akıyor aslında. Neptün var işin içinde. Yeni ilhamlarını akıtıyor ve Satürn de bu yeni akana şekil veriyor. Ondan yeni bir gerçeklik yaratıyor diyebiliriz. Peki ne geliyor somut olarak? Bunu deneyimlerken, içinden geçerken yaşayacağız ve yorumlayacağız hiç şüphesiz. Ama yakın gelecekte neler olabilir diye sorarsak o zaman iki enerjinin öne çıktığını görüyoruz. 2026 yılı için. Kova ve Koç bilinçleri. Tutulmalar zaten hemen 2026'nın başında Kova burcunda da yaşanmaya başlayacak. 17 Şubat'ta bir güneş tutulması var. Kova hiç şüphesiz daha çok bireyselleşme demektir. Ama hümanist, eşitlikçi bir özgürleşme talebinden söz edebiliriz.
Kova özgürlüğüne düşkündür. Bireysel haklarına olduğu kadar diğerlerinin hak ve özgürlüklerine de önem atfeder. Hatta belki daha da fazla diyebiliriz. Bir yerde eşitsizlik mi söz konusu, Kova oradadır. Eşitsizliğe maruz kalanlara karşı aşırı duyarlıdır. Özgürlük için yakıp yıkmaya da hazırdır. Ne kadar sıra dışı olursa olsun herkesin kendi rengini ortaya koyabilmesinden yanadır Kova bilinci. Eski sistemlerin ve dar gelen kalıpların yıkılmaya başladığı bir dönemi Kova enerjisiyle geçirmemizi de ayrıca anlamlı buluyorum. Güney ay düğümünde Kova'ya göre çok daha muhafazakar bir bilinç olan Aslan var. Bırakmamız gerekenleri de anlatıyor. Muhafaza ettiklerimizi yeniye teslim etmek durumunda kalabiliriz. Öte yandan kendimiz gibi olmak isteyeceğimiz, adeta kabımızdan taştığımız bir dönem geçireceğiz diyebilirim. Hem ruhsal olarak hem de eylemsel olarak. Hatta kendim gibi olmak ne demektir? Bunu anlayacağımız, belki de kendi içimizde yeni köşe başları, hatta belki vadiler keşfedeceğimiz bir döneme doğru ilerlediğimizi söylemek de mümkün. İş yapış şekillerimiz, günlük hayatımız, ilişkilerimiz, düzenimiz buna göre yeniden şekillenecektir. Bu dönemin gölge tarafları yok mu? Elbette var. Bir kere Kova burcu içinde asi arketipini taşır. Başkaldırı, anarşi, düzenin yerle bir olması, bazen kurunun yanında yaşın da yanması elbette söz konusu olacaktır. Ayrıca Kova burcunda duyguların yeri yoktur. Fikirsel ve mantıksal açıdan doğru olması yeterlidir. Robotların dönemi başlarken insan da hissizleşecek mi diye düşünmeden edemiyorum. Zaten bu yıl hava ve ateş elementi yükselişte. Fikirler ve bunların peşine düşen hızlı bir eylem enerjisi var. Yenilikler, hatta sıra dışı yenilikler bekleyebiliriz. Kovanın modern yöneticisi olan ve bence Kova'ya klasik yöneticisi Satürn'den çok daha fazla yakışan Uranüs de İkizler Burcu'na geçiyor. Bu da 2026'nın önemli kilometre taşlarından biri. Hepimiz zihinsel bir yenilenme dönemindeyiz. Dışarıdan bakınca bilgi akışının müthiş hızlandığını söyleyebiliriz ki bu şu anda gözlemlediğimizin de çok ötesine geçecek. Ama içsel olarak da her birimizin dünyaya, hayata, geleneksel diyebileceğimiz kalıplara bakış açımız değişecek. Zihnimiz de resetlenme döneminden geçecek. Ara bir kuşak olarak bizler elbette bir yere kadar buna uyumlanmak durumunda zorunda kalacağız. Ve belki de bir tarafımız geçmişte kalacak, geçmişi özleyecek. Dikkat ettiniz mi? Yeni nesil gençlerin ve çocukların bizim kadar duygularla işi yok sanki. Bizim çok önemsediğimiz kalıpları reddediyorlar. Duygusal yaklaşımlarımıza çoğu zaman arzu ettiğimiz şekilde karşılık vermiyorlar.
Onlar biz eski nesiller için geleceğin fragmanı gibiler adeta. Onları bize benzemedikleri için eleştirebiliyoruz ama onlar geleceğin dünyasını kendilerince içsel anlamda yaşamaya başladılar bile. Zaten öyle doğdular. Ve bize uymasa da onlar için doğru olan, geçerli olan da bu. Biz düzeni muhafaza etmek için kendinden, isteklerinden, hak ve özgürlüklerinden vazgeçebilen bir kuşaktık. Oldukça da duygusaldık. Çoğu zaman bunu sevgi için yaptığımızı savunduk. Şüphesiz biz de bizden öncekilere oranla daha özgürlükçüyüz. Yine de kendim gibi olmak tanımını tam anlamıyla bilmiyoruz, hissedemiyoruz. Çünkü deneyimimiz yeterli değil. Fazla sorgulamadık bu alanı. Değerlerimizi, alışkanlıklarımızı, kurulu düzenimizi muhafaza etmek bizim öncelikli dürtümüzdü. Danışanlarımla çalışırken de sık gözlemlediğim bir durumdur bu. Herkes yaşam amacının ne olduğunu ve bu dünyaya neden geldiğini anlamanın peşinde şu günlerde. Ama iş bunu incelemeye geldiğinde hiçbir şeyden vazgeçmek de istemiyoruz. Her şey olduğu gibi kalsın ama hissedişim değişsin ve varoluşumun anlamı adeta bir mucize gibi bana açılsın istiyoruz. Elbette olmuyor. Kendim gibi olmak tanımının içinde şu ana kadar bilmediğimiz ve bence daha çok da şu ana kadar bilmeye cesaret edemediğimiz pek çok şey saklı. Bu da önümüzdeki haftanın konusu olsun. Epeyce konuştuk. Önümüzdeki hafta sizinle 2026 yılında yaşanacak Kova Aslan tutulmalarını detaylarıyla inceleyelim. Kabımdan taşmak ne demektir? Kendimi yaşamak, kendim gibi olmak ne demektir? Bu bilincin ayrıntılarına girelim. Ama bu haftalık bu kadar. Kendinizi keşfetmenizi kolaylaştıran atölyeler, eğitimler düzenliyorum ve yılbaşından sonra yeni bir eğitim açmayı planlıyorum. İlgilenenler bana yazabilirler. Biraz önce örnekte değindiğim gibi bireysel danışmanlıklar, görüşmeler de yapıyorum. Sizin hikayenize odaklanıyoruz bu seanslarda. Kahramanın yolculuğu, arketipler, astrolojinin bilgeliğinden yararlanıyoruz. Ve bu hayatta sizin nasıl bir hikaye anlatmaya geldiğinizi hikaye anlatıcılığı enstrümanlarıyla derinden inceliyoruz. Bana bu videonun açıklamalarında eklediğim WhatsApp iletişim hattından mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca mail adresimden ya da Instagram hesabımdan da yazabilirsiniz. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın sevgilerimle.